Project panelinden Import sekmesine geliyorum ve ardından açılan File sekmesine tıklıyor ve proje dosyaları klasöründen Deniz M P dört dosyasını sahneye getiriyorum. Ardından Composition menüsüne gidiyor ve New Composition sekmesine tıklıyorum. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen özelliğinde ve yirmi dört kare değerinde bir kompozisyon oluşturalım. Ardından Deniz M P dört dosyasını da sürükleyip kompozisyonun içine bırakıyorum. Tek tek oynattığım zaman videonun oynadığını göreceksiniz. Timeline'da attığım her bir adım bir kareyi temsil eder. Kare sayısını da sol alt köşede video süresinin altında görebilirsiniz. Sağ tarafta kompozisyonumun kaç F P S değerinde olduğunu görebiliyorum. Sol tarafında ise timeline'da kaçıncı karede olduğumu buradan görebiliyorum. Frame mantığının yanında bilmem gereken diğer bir özellik ise F P S tanımlaması. F P S yani frame per second, Türkçesi saniye başına kare sayısı. En başa geliyorum ve yirmi dört kare ileri gidiyorum. yirmi dördüncü kareye geldiğim zaman birinci saniyeye geldiğimi görebilirsiniz. Bir saniye videonun yirmi dört kareden oluştuğu anlamına gelir. Ancak burada dikkat etmem gereken bir nokta var ki sahnemde kullanmış olduğum video yirmi dört F P S ayarında değil. Bir çalışmaya başlamadan önce çalışmada kullanacağım videonun kaç F P S değerinde olduğunu bilmek zorundayım ve yapacağım çalışmayı da bu F P S değerlerine göre düzenlemek zorundayım. Geriye geldiğim zaman yirmi üçüncü kareden sonra direkt olarak yirmi dördüncü karede birinci saniyeye geldiğimi görürsünüz. Bunun da anlamı benim videom altmış kare değerinde. Yani altmış F P S'de. Bunu düzeltmek için de Composition menüsüne geliyorum ve Composition Settings sekmesine tıklıyorum. Buradaki frame rate değerini de altmışa getiriyorum. Ardından OK'ye tıklıyorum. Artık gördüğünüz gibi frame değeri, yani alttaki frame değeri ile üstteki saniye eşdeğer olarak hareket ediyor. Ve eksiye geliyorum. F P S değeri genel olarak ülkeye ve yapılan çalışmaya göre değişiklik göstermektedir. İnternet videolarında H D çekimlerde genellikle altmış F P S değeri kullanılır. Ancak bunun kesin bir standartı yok. Sizler sadece çalışmaya başlamadan önce kullanacağınız videonun kaç F P S değerinde olduğunu bilirseniz sizin için yeterli. Bu videomuzda frame yani kare tanımını inceledik.